Uçuşlar durdu, bankacılık sistemleri çöktü. Dünya bugün eşi benzeri görülmemiş dijital bir kriz yaşadı. Dev bilişim firmasındaki yazılımın çökmesiyle başlayan kaos Türkiye'de de bazı sistemleri felç etti. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu hızlı müdahaleyle aksaklığın önemli bölümünü atlattık açıklaması yaptı.
Hem Türkiye'de hem de dünyada. Yazılım sistemleri çöktü, ekranlar maviye büründü.
Bankacılık işlemleri durma noktasına geldi. Bununla birlikte e-ticaret işlemleri gerçekleştirilemedi.
Dünya genelinde global bir yazılım sorunu yaşanıyor. Sistemler çöktü, çalışmıyor. Havalimanları, bankalar, hastaneler gibi çok sayıda şirket internet üzerinden hizmet sunamıyor. Hatta bazı televizyonlar yayın dahi yapamıyor.
Dünya devi bir markanın güvenlik yazılımı çökünce kriz tüm dünyayı sardı. Bütün sistemler hata üstüne hata verdi. Erişimde işlem yapmak da mümkün olmadı.
Şu anda bu bankamatik müsait değil, en yakın bankamatiğe git diyor.
Yanımdakilerin de çekemediğini fark edince ya dedim herhalde genel bir problem var.
Havale, EFT yapmak imkansızdı. Bankalarda müşterileri de zorlu bir gün yaşadı. Havadaki kriz de büyüktü. Biletleme, rezervasyon hiçbiri yapılamadı. Seferler iptal edildi. Hastanelerde farklı değildi. Kayıt yapmak, randevu almak çileye döndü. Borsadaysa ekranlar karardı.
Tüm dünya genelinde var olan böyle köklü büyük bir yapının ancak bir siber saldırıyla gerçekleşebileceğine dair iddialar da atılmaya başlandı. Net olayı görebilmek belki de 24 saatten sonra ortaya çıkacak.
Amerika'dan Avrupa'ya dijital işlemler durdu. Dünya eski usul geleneksel yöntemlere döndü.
Havale, EFT işlemlerinin yapılamaması ekonominin de bir noktada durma durumuna geldiğini gözler önüne sermeye başladı.
Tüm şirketler ard arda açıklama yapsa da sorunun kaynağı henüz net bir şekilde anlaşılamadı.